Büyük açıortaya bakalım. ABC üçgenindeki AD gördüğünüz gibi açıortay 8'e 12 orantısı var. 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 3. O halde buraya 2K, buraya 3K diyebilirim. Şimdi ABD üçgenine bakalım. Burada da bir açıortay var. 2K, 3K bu üçgenin kenarları. Dolayısıyla 3K 6 ile 2K X orantılı. K yerine 2 koyduğumda 6 elde ediyorum. Burada da K yerine 2 koyarsam 2 kere 2 X'i 4 olarak buluruz. Hem dik hem kenar ortay. Demek ki bu kenarla bu kenar birbirine eşit. Hem açıortay hem kenarortay. O halde bu kenar da bu kenara eşit. Ve bu kenar da buna eşitti. Dolayısıyla ABC üçgeni eşkenardır. Açılarımız 60'ar derece. Burası 30-30 olur. 30. Burası dik olacak. Kenarortay aynı zamanda yükseklik oluyor eşkenar üçgende. Dolayısıyla burası 60 derece. 30'un karşısı 2, 90'ın karşısı 4, 60'ın karşısı 2 kök 3. Burası da 2 kök 3. Zaten x de buranın bir kenarı olduğu için bunların toplamı x'e eşittir. Yani x eşittir 4 kök 3 olarak bulunur. ABD üçgenine bakalım. BK açıortay 5'e 4 orantısı var. O halde buraya 5K, buraya 4K diyebilirim. ABC üçgenine bakalım. Burada da AD açıortay. Bakın bu 5'in 4'e oranı aynen AC'nin DC oranında da geçerli ama K'yı kullanamayız. Buralara da T diyelim. 5T'ye 4T olsun. 4K artı 4T'nin 16 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla K artı T 4 bulunur. Üçgenin çevresine baktığımızda ise 9K artı 9T olduğunu görüyoruz. Yani çevre K artı T'nin 9 katı. Yani 9 kere 4 36 birim. Dik aynı zamanda kenarortay. O halde hem de açıortay ve ABD'nin ikizkenar olduğunu anlıyoruz. Yani burası 6 ise burası da 6. Açıortay teoremini de uygulayalım. 6'nın 15'i oranı 3 ile sadeleştirirsek 3'e böldük 2, 15'i 3'e böldük 5. O halde buraya 2K, buradan K eşittir 2. Buraya da 5K diyebiliriz. K 2 idi. 5 kere 2 x'i 10 olarak buluruz. AK yükseklik aynı zamanda kenarortay. Demek ki ABE ikizkenar, X ise burası da X ve ayrıca şurada bir açıortayımız var. Bu açıortay ABC üçgeninde açıortayı 10'a 22 kat. X'e 2x olmalı. 2x dediğim AC kenarı aynı zamanda x artı 15. Yani 2x eşittir x artı 15. O halde x eşittir 15 birim.
BE açıortay, 6'nın 10'a oranı AB'nin BC oranına eşit. 6 bölü 10, 3 bölü 5 olur. Sadeleştirebiliriz. 3K, burası 5K. Aynı zamanda dik üçgen, dolayısıyla buraya da 4K diyebiliriz. 4K 16 ise K eşittir 4. K 4 ise 5K 20, 3K, 3 kere 4 12. ABE üçgenine bakıyoruz. 45 45 bir açıortay daha var. 6'ya 12 2 katı x ise burası 2x. K 2K K kök 5. K burada 6, dolayısıyla burası 6 kök 5 olur. Yani 3x eşittir 6 kök 5. O halde x eşittir 2 kök 5.